İnsanlar binlerce yıldır gece gökyüzüne hayranlıkla bakmışlardır. Yıldızlar, sabit desenleriyle sayısız efsaneye ve mite ilham kaynağı olmuştur. Bu göksel desenler arasında burçlar kuşağı özel bir yere sahiptir. 12 takım yıldızdan oluşan bu kuşak, yüzyıllar boyunca uygarlıkları büyülemiştir. Bugün bile burçlar popüler kültürün dokusuna işlenmiş sembolleriyle bizi etkilemeye devam ediyor. 12 burç, kişiliğimiz, güçlü ve zayıf yönlerimiz ve hatta kaderimiz hakkında bilgiler sunar. Eski astrologlardan eğlenceli burç yorumlarına kadar, burçlar merakımızı uyandırmaya ve evrenle kendimiz arasındaki kesişimi keşfetmeye davet etmeye devam ediyor. Burçlar hikayesi, eski Mezopotamya'nın verimli vadilerinde başlar. Yazı, matematik ve astronomideki yenilikleriyle bilinen Sümerler, gece gökyüzünü sistematik olarak gözlemleyen ilk uygarlıklardandır. MM 7. yüzyıl civarında Babilliler, bu gözlemleri bugün burçlar kuşağı olarak bildiğimiz bir sisteme dönüştürdüler. Güneşin gök küresi boyunca görünen yolu olan ekliptiği 12 eşit parçaya böldüler. Sembolik anlamlarla dolu bu takım yıldızlar burçlar kuşağının 12 burcu haline geldi. Koç, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan, Başak, Terazi, Akrep, Yay, Oğlak, Kova ve Balık. Babil burçları sadece bir gök haritası değildi, onların dünya görüşleriyle de iç içeydi. Yunanlılar, Babil astronomisini ve astrolojisini benimseyerek kendi zengin entelektüel geleneklerine dahil ettiler. Roma İmparatorluğu, burçları daha da yaygınlaştırarak takvimlerinin ve sosyal geleneklerinin ayrılmaz bir parçası haline getirdi. Burçlar astronomik gözlemlerden kaynaklansa da, astrolojik yorumları sürekli tartışma ve incelemeye tabi olmuştur. Ampirik kanıta vurgu yapan modern bilim, astrolojinin temel ilkelerine meydan okumuştur. Çalışmalar, bir kişinin burcu ile kişilik özellikleri veya yaşam sonuçları arasında istatistiksel olarak anlamlı bir ilişki olmadığını göstermiştir. Gökbilimciler, takım yıldızlarının kendilerinin keyfi yıldız grupları olduğunu ve konumlarının engin kozmik zaman ölçeklerinde değiştiğini vurguluyor. Bilimsel kanıtlara rağmen astroloji 21. yüzyılda gelişmeye devam ediyor. Güneş burcuna dayanan kısa tahminler olan BurçYorumları, gazetelerde, dergilerde ve sayısız web sitesinde karşımıza çıkıyor. Sosyal medya, astroloji ve burçlar gibi hashtaglerle milyonlarca gönderi ve etkileşimin yer aldığı astrolojik tartışmalar için yeni bir platform sağladı.
Bazıları için kendilerini anlamaları ve yaşamın belirsizliklerinde yol almaları için bir çerçeve sağlayarak bir rahatlık hissi sunuyor. Motivasyon ne olursa olsun, astrolojinin evrenin enginliğinde anlam ve amaç bulma konusunda derinlere kök salmış bir insan arzusuna dokunarak belirli bir çekiciliğe sahip olmaya devam ettiği açıktır. Eski gözlemlerden ve inançlardan dokunmuş bir göksel duvar halısı olan burçlar, bin yıllar boyunca yolculuk ederek dünya çapındaki kültürlerde iz bırakmıştır. Bilim, astrolojik yorumlarına şüpheyle baksa da, burçların kalıcı mirası yadsınamaz. Evrenin gizemlerini ve insan deneyiminin karmaşıklığını düşünmemizi sağlayarak merakımızı uyandırmaya devam ediyor. İster geçmişin bir kalıntısı, ister bir eğlence kaynağı, isterse de kendini keşfetme rehberi olarak görelim. Burçlar, evrene ve onun büyük tasarımındaki yerimize olan kalıcı hayranlığımızı hatırlatan güçlü bir sembol olmaya devam ediyor.